Herkese merhabalar. Kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Wild Rift'te aram modu geldi. Bu videoda sizlere aram modunu göstermek ve aram modu hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Hemen oyun bula basalım. Ben birkaç oyun oynadım. Arkadaşlar aram modu tek koridorda geçen bir karşılaşma. 5v5 ya da 1v1 gibi oyun modları var. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Wukong aslında güzel. Wukong alabilirim ama üstlerde takım arkadaşlarımın attığı zarlar olursa onları da seçebiliyorum. Ama ben Wukong şu an daha iyi gibi. Wukong'u istiyorum. Arkadaşlar zar haklarınız oluyor. Ben kullandım. 2 tane zar hakkınız oluyor. Her zar hakkı kullandığınızda zar hakkınız belli bir süre sonra yenileniyor. Yenilendikten sonra da zar atıp buradaki şampiyonunuzu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve üstte gördüğünüz şampiyonları da alabiliyorsunuz. Takım arkadaşlarınızın attığı zarlarla da üstte şampiyonlar çıkıyor. O şampiyonları da seçebiliyorsunuz. Yani ben şu an Leona da alabilirim, Janna da alabilirim. Ama Wukong daha iyi olduğu için Wukong almayı tercih ediyorum. Başka ne anlatabilirim? 1700 gold'la başlıyoruz. 3 level olarak başlıyoruz. Başlangıç platformundan ayrıldıktan sonra item alamıyoruz ve başlangıç platformunda yani base'imizde can yenileyemiyoruz arkadaşlar. Aramın içinde bazı bölgeler var. Oradan can toplayabiliyoruz takımımızla beraber. Daha fazla anlatabileceğim bir şey yok sanırım. Şimdi oyuna geçelim. Seraphine burada gerçekten çok güzel. Seraphine güzel. Wukong güzel. Sonra Galio çok iyi. Böyle şampiyonlar gelirse kaçırmadan alın. Yani değiştirmeyin. Sonra Malphite iyi. Böyle şampiyonları alabilirsiniz. Şimdi 3 level olarak başladığımızı söylemiştim. 3 level olarak başladık. 1700 gold ile başladık. Gördüğünüz gibi bu şekilde tek koridor biçiminde şu gördüğünüz yerlerde de canlarımız çıkıyor belli bir süre sonra. O canları alabiliyoruz. Şöyle bir gireyim dedim de giremedim. İyi ki de girmemişim. Şöyle çıktım. Güzel, ilk kanı döktük de. Leona ölecek. Şöyle tamam, güzel. Malphite'ı buraya yalnız toplarız. Burayı toplarız. Bir tane Q. Çok güzel abi. Güzel. Jhin'e de oynayabiliriz aslında da. Bakın arkadaşlar 58 saniye sonra burada can çıkacak. Saniyesini gösteriyor zaten. Şöyle girdim. Güzel. Şöyle çıktım. Jhin'e tekrar düşürdük. Böyle eğlenceli bir mod arkadaşlar. 1v1 şeklinde girebiliyorsunuz. Söyledim sanırım. <clears throat> Vurdum. Çıkmam lazım. Tamam. Şuna tutuşturma attım. Ama ölmez sanırım. Aynen ölmez. Şöyle girebilirim. Ölmedi mi o? Ölmemiş. Tamam. Şu an bir itemimiz hazır ama item çıkamıyoruz çünkü oyun modunda böyle bir kural var diyeyim. Ölmeden item çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Ultim var da manam yok. Şöyle göstereyim. Canı bu şekilde alabiliyorsunuz. Bütün takım arkadaşlarınıza can basıyor arkadaşlar o bölgedeki. Ne oluyor orada? Şöyle bir ulti gelir mi benden? Güzel. Hepsini zıplattım ama devamı yok gibi. Tutuştur ölecek miyim? Yok, ölmedim. Tamam. Canlara bak. Hepsinin canı bir. Birini öldürüp base'e gidebilirim. Şöyle. Ah be, tutuştur atamadım da. Olsun, öldürdü bizimkiler. Bilerek öldüm bu arada. İtem çıkabilmek için. Şimdi daha güçlü bir şekilde geleceğiz arkadaşlar. 2-1-7 gidiyoruz. 9 skorda. Etkimiz var. Zaten takım 11 skor almış. Şu an iyi. Yani böyle eğlenceli, güzel bir mod arkadaşlar. Şu an deneniyor ve ileriki zamanlarda kalıcı olarak getirilmeyi düşünüyorlar. Lan oğlum, kimseye vuramadım. <laughs> Vur vur buna vur. Malphite ulti attı. Sıkıntı. Çık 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 çık. Tekrardan canlarımız çıktı. Bunu aldık. Karşı takımın canlarını da alabiliyoruz. Oyna Malphite'a. Bayağı hasar attık da. Ölmedi mi? Yap bir insek. Şöyle vurdum kanka. Çıkmam lazım. Çıktım, canım az. <laughs> Canlar yine çok az ya. Kanka şu canı alalım. Şöyle eniye. Güzel oynadım da öldüm ya. Tamam güzel. 2'de 2 atmışız. Güzel güzel. <laughs> Ben de geliyorum kanka. Ultisini attı. Canlar çok az bu arada. Eşe. Eş tek yedi lan. <laughs> Güzel. Girsem en iyi keserim ama ölürüm.
Ölecek miyim? Yok, ölmedim. Ama can çekişiyorum. Takımımızdaki hasar veren kişilerin hepsi öldü. Tek ben kaldım. Kuleyi alacaklar sanırım da. Dur bakalım, Seraphine geliyor. Canım da yok. Ya abi Jhin'in ultisi burada çok OP ya. Kaçacak yeri yok ki. Ölecektim yani. Yapacak bir şey yok. 5 saniye sonra geliyorum. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Şimdi bir kesin. Yok, Jhin ölmedi. Bekle. Jhin'e bir operasyon. Operasyon. Şuna yapalım operasyonumuzu. Şöyle. Çok güzel ult attım. Tamam, güzel. Ölmedik bir de. <laughs> Güzel abi, güzel. Hemen şu bunların kulesini açalım. Aç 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 aç. Lan ölmeyin. Tamam. Şuradaki can 17 saniye sonra çıkıyor. Onu hemen almam lazım çünkü canım yok. Güzel. Güzel güzel. Burayı da aç. Ulti atacak o. Ultisi var mı ki? Hemen şu canı almaya gidiyorum. Şöyle aldım. Tamam. Aha, Tristana ölecek lan. <laughs> Öldü. Oğlum Leona ne yapıyorsun sen orada ya? Tek başıma kaldım. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Canları da full. Bir biz kesiyoruz, bir onlar kesiyor. Şu canı da alayım. Tamam, aldım. Oğlum git lan. Deli. Attım ultimi. Ama öldüm. Malphite'ın ultisi vardır ya. Ultisini yememem lazım. Tamam, bir kişi yattı. Kanka bir şey yapamıyoruz şu an. Kaybettik gibi.
Vallahi bir şey yapamıyorum şu an. Takımın toplanması lazım böyle. Combo yapmamız lazım bir anda. Ben ulti atacağım. Seraphine ultisini falan atacak. Anca öyle Tristan'a toplayacak yani. Lee Sin burada çok kötü ya. Böyle bir şey yaptım da. Ölecek miyim? Öldüm lan. Bir şey de yapamam yani. Şöyle anca bir tane vurayım. Şöyle ulti atayım. Tutamadım. Tutamadım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten amaç aram modunu size göstermek, tanıtmaktı. Umarım tanıtabilmişimdir. Aram modu bu şekilde. Eğlenceli bir mod. Dediğim gibi şu an denenmek için geldi ama ileriki zamanlarda kalıcı olarak gelecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.